Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nuri. Bugün yanımda Kadir Ege var. Hoş geldin Kadir Ege.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün bir challenge yapacağız. Biraz sürpriz bir challenge arkadaşlar. Limon tuzu yiyeceğiz arkadaşlar. Toz halinde bir limon tuzumuz var. Şöyle nasıl gösterebilirim? Şöyle dökülmesin de.
Şöyle odaklayayım. Evet, kaldır.
Toz halinde bir şey. Toz halinde limon tuzu arkadaşlar. Biz bir iki dakika önce yarımşar kaşık aldık arkadaşlar. Yani böyle yenilecek gibi bir şey değil. Yani böyle. Arkadaşlar bir de yarımşar kaşık sırayla alacağız arkadaşlar. İlk suyu içenin ensesine buz koyacağız arkadaşlar.
Hadi bak.
Kadir, bir de videonun sonunda bir sürprizim var. Başla.
Tam yarım.
Yarım.
Şöyle.
Tamam. Arkadaşlar ben de şöyle aldım.
Olamaz.
Devam Kadir Ege.
İçmeyeceğim.
Bir dakika. Azıcık bir.
Şu an yüzüm çok kötü.
Şöyle odaklayayım.
Olamaz.
Ama Nuri biraz daha fazla aldı.
Neyse devam. Dudaklarım yandı, yara vardı.
Ben dudaklarımı hiç değdirmedim. Ya bende de yara var.
Hadi.
Şöyle. Allah'ım sen bana yardım et.
Arkadaşlar bunu yedikten sonra inanıyorum yüzümüz çok kötü gözükecek. Yani öyle bir yüzüm buruşuyor ki. Neyse yiyeyim.
İçimde. Uy.
Ay. Şöyle yarım arkadaşlar.
Biraz daha fazla.
Ne biraz daha fazla, zaten ben fazla alıyorum.
Ya yuttum hala. Çok ekşi.
Oh.
Su içmek isteyen var mı?
Hayır, içmeyeceğim.
Asla ve asla. Nuri buyur. İlk önce sen.
Önce sen.
Kadir Ege hazır olduğunda başlayalım.
En son ben içtim.
Şöyle ikisinin de yüzü bu Nuri'nin.
Aa, abi dilim yandı.
Değil mi?
Dilim.
Değil.
Kadir Ege bir dakika. Yeme. Yarısını al. Haksızlık olmasın.
Nasıl yani?
Yarım al. Yarım Nuri'ninki gibi.
Tamam işte yarım o.
Tamam.
Boyunu aldı.
Evet, boyu biraz küçük.
Abi korkuyorum.
Evet Nuri hazır olduğunda sen de.
Şaka yaptım. İçmeyeceğim. Şöyle boyunu alayım da. Hı, tamam. Boyunu aldım bu sefer de.
Kusacağım şimdi.
Oh, hayır. Tamam yerleri kirletme.
İç hadi şunu ya.
Şöyle bir şey yapalım. 10 dakika içinde kimse pes etmezse ben bir kaşık ağzıma alacağım ve enseme benim buz koyacaksınız.
Yani içersen mi?
Hayır, 10 dakika içinde kimse pes etmezse benim hem ben bir kaşık alacağım, tam bir kaşık dolu ve benim enseme buz koyacaksınız.
Pes edersen.
Hayır, 10 dakika içinde kimse pes etmezse.
Kimse pes etmezse.
Hadi.
Abi midem.
Tamam Kadir Ege, hadi.
Kanka yemek istemiyorum.
İç o zaman suyu.
Hayır.
İç.
5 saniye boyunca ensene buz.
Kanka vallahi. 5 saniye. O zaman içeyim gitsin ya.
Ha, sen o buzun soğukluğunu bilmem. 7,5 saniye.
Tamam, 7,5 saniye yaptık. 7,5 olmasın, düz hesap 8 yapalım.
Tamam.
Şöyle aldım.
Boyu yüksek. Abi dilim çok kötü yandı, midem ağrıyor.
Benim de işte. Asitten dolayı.
Asit mi var lan? Evet. Biliyorum.
Mineral ya.
Abi limon tozunu kim buldu? Hesaplaşacağım o limon tozu sahibiyle.
Selam söyle ona.
Yalnız challenge'ı yapan benim.
İçmeyeceğim.
Şöyle yarım arkadaşlar.
Şöyle Kadir Ege'nin çorapları da odaklayalım.
Boş ver, boş ver. İfşaları çekmeyelim.
Yedi vallahi yedim.
Yedim.
Hayır olamaz, olamaz, olamaz.
Bu arada 6 dakika oldu.
Gel bir şey diyeceğim.
Olur mu?
Olur.
6 dakika mı oldu lan?
Hayır ya.
6 dakikadır yiyoruz değil mi?
6 dakika 20 saniye.
Hayır abi, bir de bir kaşık diyordum.
Kanka.
Bir kaşık yapalım dedi. Bu dedi bir kaşık olsun diye. Bir kaşık olsa geberdiydi herhalde.
Evet.
Dırırırın. O zaman ben de içiyorum suyumu. Çünkü önce Kadir'e geçti.
Kanka. Kusacaktım içmesem.
Su tatlı geliyor lan.
Evet. Sen de suyunu içtiysen cezaya geçebiliriz. Şöyle.
Yalnız su çok tatlı geliyor ha.
Buz şöyle.
Limon tuzundan sonra.
İklim buz akülerim.
Keşke yapmasaydım lan bu challenge'ı. Abi 8 saniye.
Kadir Ege şeyini çıkarır mısın cevşenini?
Kadir Ege pişman mısın?
Kafanı sonuna kadar hey. Şöyle açayım ben sana.
Ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 5, 6,
Şöyle bir de yüz alayım.
9,
Hayır.
8'e kadardı değil mi? Arkadaşlar benim sürprizim falan yok. Direkt gideceğim. Ağzımı falan boşaltacağım. Sürprizi başka bir videoda söylerim ben size.
Ben söyleyeyim istersen.
Yok boş ver. Daha sonraki videoda söylerim. Abi midem bulanıyor, tamam. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayır.